Adım adım Gaziemir diyerek yola çıkan AK Parti, Gaziemir Belediye Başkan Adayı Deniz Doğan sıkmadık el, dokunmadık gönül çalmadık, kapı bırakmıyor. Cumhur İttifakı'nın Gaziemir Belediye Başkan Adayı İnşaat Mühendisi Deniz Doğan uzun zamandır yerel yönetim yatırım projelerinde marka isimler ile birlikte çalıştı. Gaziemir'in sevilen güler yüzlü, çalışkan ve genç belediye başkan adayı Deniz Doğan halkın büyük bir sevgi ve teveccühü ile karşılaşıyor. Her gün sabahın erken saatinde başlayan seçim çalışması ile Gaziemir'de her mahalle, sokak ve evlere davet edilen Deniz Doğan, gençlerin yoğun ilgisiyle karşılaşıyor.
Yüzler gülüyor, Gaziemir'e deniz geliyor. Gaziemir'e deniz geliyor. 100. yılda hizmet aşkıyla hep beraber yürüyelim. Sen ben demeden, ayırt etmeden Deniz Doğan'da birleşelim. Deniz geliyor, deniz geliyor. Gaziemir'e deniz geliyor. Gaziemir'e deniz geliyor. Dertler bitiyor, yüzler gülüyor. Gaziemir'e deniz geliyor. Gaziemir'e deniz geliyor.